Yumurta farmı. Heh. İstersen direkt yumurta farmı yap. Şimdi yumurta farmı şöyle. Çoğunuz biliyorsunuzdur da ben yine anlatacağım abi. Ben anlatmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar iyi değilim. Şimdi alta bir tane şey koyuyorsun, sandık. Buraya da bir tane huni koyuyorsun. Sonra üstüne işte şöyle mesela iki blok yüksekliğinde kapatıyorsun yanlarını, üstünü değil pardon. İki bloktu değil mi? Aynen. İçine merdiven koy. Niye içine girip çıkabileyim diye mi? Olabilir. Sonra buraya tavukları atıyorsun. Tabi spawn yumurtan yok.